Çok teşekkür ediyorum. Benim bugün size anlatacağım konu Kırşehir İli'nin korumada öncelikli bitki taksonları ve habitatları hakkında güncel bir değerlendirme. Biz bu çalışmayı Kırşehir ili damarlı bitki çeşitliliği açısından korumada öncelikli taksonları, hedef türlerce zengin habitatları, ekosistem ve habitat çeşitliliği, özellikle bitki toplulukları ve gösterge taksonları, tür, habitat, ekosistem ve bölgesel düzeyde izleme planları ile biyolojik çeşitliliğe ilişkin tehditler ve önerilere yer verme şeklinde amaçlamıştık. Çalışmamız 2016-17 yılları arasında gerçekleştirilen arazi çalışmalarıyla mevsimlere, bitkilerin çiçekleme dönemlerine göre çeşitli güzergahlar belirlenerek Kırşehir ili içerisindeki 6570 kilometre kare genişliğindeki 10 çarpı 10'luk 10 kilometre karelik 64 hafta içerisinde gerçekleştirilmiş olup bunların da her 64 haftanın %10'luk dilimini kapsayacak şekilde bitki örneklerinin toplanması, kaydedilmesi, vejetasyon ve ekosistem özelliklerinin kaydedilmesi, arazi kullanım özellikleri ve alan ilişkin tehditlerin derlenmesi şeklinde gerçekleştirilmiştir. Tabii öncesinde bir literatür taraması yaptık. Bu literatür taraması sonucunda Kırşehir ilinde yayılış göstermesi muhtemel tür ve tür alt seviyede 1208 taksona ulaştık. Bu literatür içerisinden endemik nadir olanları ve tehlike altında olanları ortaya çıkardık öncelikle. Buna göre de bir yol haritası belirledik önemli habitatlar ve taksonlar hakkında. Daha sonra da vejetasyon düzeyinde de izleme çalışmalarımızı gerçekleştirerek EONIS habitat sınıflandırma sistemine bu verileri aktarmaya çalıştık. Arazi çalışmalarımız ise az önce dediğim gibi 64 hafta içerisinde toplamda 85 gün boyunca 543 noktada flora ve vejetasyon çalışmaları gerçekleştirildi. Sahada teşhisi bilimsel isimler önceden bilinenler ya da kozmopolit taksonlar toplanmayıp sadece kaydedilip fotoğraf kayıtları alındı. Öte yandan endemik nadir olanlar ve takson düzeyinde teşhisi yapılamayanlar da türe popülasyona zarar vermeyecek özellikle botanik özellikleri de dikkate alınarak araziden toplanıp herbaryum materyali haline getirildi. Laboratuvar teşhisleri tamamlandı. Teşhisleri yaparken bitki sistematik dünyasının kullandığı ülkemiz özelindeki güncel kaynaklardan faydalandık. Bunların detayını çok girmek istemiyorum. Sonuç olarak ile ilişkin, Kırşehir iline ilişkin bir envanter sonuç tablosu hazırladık. Literatür çalışmalarından 1208 taksonu, bunlar içerisinde 188'in endemik olduğunu biliyorduk. Biz burada bir arazi çalışması sonucunda da yaklaşık 2 yıl süren arazi çalışmaları sonucunda da 644 taksona ulaştık sahada. Yani literatürün %53'ünü tespit etmiş olduk. Burada da 94 türü endemik olarak bu 644 sayısının içerisinde 94'ün endemik takson olduğunu, bu kayıtlarımız içerisinde 96 türün taksonun il için yeni kayıt olduğunu, 2 türün de yeni tür olduğunu, totalde de 1300 tür Ya da taksonun Kırşehir ilini güncel olarak yansıttığını söyleyebiliriz ve 211'inin de endemik olduğunu söyleyebiliriz. Burada kazan şalbası ve kenger türümüzde Gundelia anatolica'da dediğimiz gibi il için yeni tür olarak karşımıza çıktı. Tabii bu tespitlerimiz sırasında 269 türünde peyzaj bitkisi, gıda amaçlı, hayvan yemi vesaire gibi amaçlarla da kullanıldığını tespit ettik. Daha az yoğunluklu olarak tıbbi amaçlı, alternatif tıp amaçlı, baharat, çay, kozmetik, süs eşyası gibi kullanılan türlerin de kayıtlarını yaptık. Koruma öncelikli taksonlara bakacak olursak teşhis ettiğimiz türlerden 95 endemik bitki taksonundan birisinin kritik düzeyde çorak kuduz otunun, ikisinin ise kuru çarşak otu ile algı öndürmenin tehlike altında endangered statüde, 4 türün vulnerable zarar görebilir, 14 türün de tehdit altına girebilir kategoride olduğunu gördük. Bununla birlikte yine listede endemik olarak yer alan türlerden bazılarının herhangi bir kategoride değerlendirmesi henüz yapılmamış, mevcut durum itibariyle not evaluated değerlendirmeye alınmamış olduğunu görmekteyiz. Ama biz bunlar için de bir statü geliştirdik. Endemik olmamasına rağmen yine bir türümüz, küresel ölçekte Cedrus libani türümüz vulnerable kategorideyken nadir bir tür tespit etmedik. Sütlü engiller ve orkidegiller familyasına ait türlerin CITES Sözleşmesi'nin ek 2 listesinde bulunduğunu, Bern ek 1 listesinde de herhangi bir türün bulunmadığını, yani Avrupa kıtası ölçeğinde bir koruma taahhüdü bulunan bir türümüzün olmadığını tespit ettik. Biz burada tabii bu incelemeler neticesinde izlenmesi planlanan damarlı bitkilerden 4 tane tür ortaya çıkardık. Çorak kuduz otu, Seyfe Gölü özellikli bitki alanı içerisinde, Beycivan perçemi, Kervansaray Dağı özellikli bitki alanı ile Kalkan Dağı'nda bulunduğunu, Kazan Şalbası'nın yine Kervansaray Dağı ve Kalkan Dağı özellikli bitki alanı içerisinde, Oymadere isimli bitkinin de Dulkadirli Cipsi Tepeler hedef türüce zengin alan içerisinde izlenmesi gerektiğini bulduk ve bununla alakalı bir izleme metodu, zamanlama çizelgesi geliştirerek popülasyon düzeyinde, komünite özelinde ve tür özelinde nasıl bir izleme yapılacağına ilişkin önerilerde de bulunduk, planlar geliştirdik. Akabinde 12 adet vejetasyon çalışmalarımız sonucunda 12 adet ana habitat türüyle karşılaşarak bunları Avrupa kıtası ölçeğinde geliştirilen habitat bilgi sistemine dönüşümünü yaptık ve il için bunların tanımlamalarını yaptık. 2 adet hedef türüce zengin alanımız Seyfe Gölü Kapalı Havzası ile Kervansaray Dağı'nın büyük önem arz ettiğini bitki türleri açısından, endemizm açısından, habitat çeşitliliği açısından tespit ettik. Yine Kalkan Dağı ve Dulkadirli Cipsi Tepelerinde Kırşehir il genelinde önem arz eden habitat yapıları olduğuna ilişkin tespitlerimizi gerçekleştirdik. Özellikle bitki alanı olarak da Çiçek Dağı ile Tama Dağı ya da Kör Dağı olarak bilinen sahaları farklı habitat yapıları barındırmaları ve bazı endemik türlerin sahip olmaları açısından önem arz ettiklerini ifade ettik. Burada sonucu olarak da doğal korunan alanlar içerisinde bizim Seyfe Gölü Kapalı Havzası'nın sahada aslında Kırşehir açısından ekolojik açıdan da en hassas bölge olduğunu ifade edebiliriz. Aşıkpaşa Tabiat Parkı'nın da her ne kadar bir rekreasyonel alana dönüşmüş olmakla beraber halen daha nispeten doğal özelliğini de sürdürebildiğini gördük. Fakat buna binaen yaptığımız 2 yıllık çalışmalar sonucunda korunan alan olabilecek aday alanlarımızda Çiçek Dağı'nı bir tabiat parkı veya tabiat koruma alanı, Kervansaray Dağı'nı yine tabiat parkı veya tabiat koruma alanı, Kalkan Dağı'nı mutlak surette tabiat koruma alanı, Kocabey Kavaklığı'nı bir nevi tabiat parkı şeklinde, Obruk Gölü'nü ise bir tabiat anıtı şeklinde korunabilecek potansiyel aday alanlar olarak ifade ettik. Son olarak sahadaki il genelindeki biyoçeşitliliğe ilişkin tehditlere de bakacak olursak bir kere bozkır üzerinde bölgenin yaklaşık %70'i %60'ı tarım alanıyla kaplı Kırşehir ilinde. Geriye kalan alanların çoğu da büyük oranda bozkırlarla kaplı. Bozkırlar üzerinde de aşırı otlatma, işgal amaçlı açma faaliyetleri çok fazla. Tarım amaçlı çok fazla tahribatlar söz konusu ve habitat geri dönüşsüz olarak yok oluyor. Bununla alakalı mutlak surette Tarım Orman Bakanlığı'na görev, denetim hususunda görevler, ödevler düşüyor. Yine doğal bozkır alanlar üzerinde yapılan yanlış ağaçlandırma faaliyetlerini özellikle Kervansaray Dağı ve Çiçek Dağı'nda gözlemliyoruz. Buna ilişkin mutlak surette doğru ağaçlandırma veyahut da doğru bitkilendirme çalışmalarını öneriyoruz. Yine il genelindeki anız yakma faaliyetleri çok ciddi bir problem. Biyoçeşitliliğe ve ekolojik özelliklere ciddi anlamda sıkıntılar doğurabiliyor. Buna mukabil havzada daha önce özellikle Seyfe Kapalı Havzası'nda daha önceki yıllarda yapılan Çatak projesi gibi, çevresel amaçlı tarım arazi korunması projesi gibi projelerin sahada yeniden teşvik edildiğinde tarımdaki yanlış aşırı sulama, gübre, ilaç kullanımı gibi sıkıntıları bertaraf edebilecek alternatifler olarak önermekteyiz. Açık maden ocakları, özellikle taş, kum ocakları, mermer ocakları sahada madencilik anlamda habitatı doğrudan yok ettiği için en büyük sıkıntılardan. Bunlarla alakalı da mutlaka kapasitelerini, taşıma kapasitelerini belirleyerek yeni ruhsat alanlarında çok ciddi ekolojik değerlendirmeler ışığında bu faaliyetlerini devam ettirebilmeleri gerekiyor. Kızılırmak Nehri'nde ciddi bir aşırı kirlilik, su kaybı söz konusu. Bunlarla alakalı yine aynı şekilde ekolojik taşıma kapasiteleri çerçevesinde bunların planlanması söz konusu.
Ve il genelindeki tarımsal ürün deseninin mevcut tarım politikalarının yapısına bağlı olarak bölgede doğal olarak yetişen, ekonomik öneme sahip olan birçok bitki türünden de maalesef yöre halkının istenilen düzeyde faydalanamadığı da tespit edilmiştir. Bununla alakalı yine önerilerimizi Tarım Orman Bakanlığı'na yaparak bu tarz yörenin kendi bitkileriyle yapılacak her türlü zirai, ormancılık vesaire gibi ağaçlandırma diyelim, ormancılık demeyelim gibi faaliyetler yöredeki doğal bitki türleriyle yapıldığı takdirde çok daha ekolojik açıdan istediğimiz sürülebilir bir yönetim yapısına kavuşacağını ifade edebiliriz. Benim genel olarak söyleyecek sözlerim bu şekilde. Konuyla alakalı hızlı bir değerlendirme bu şekilde. Sorusu olan katılımcılardan soruları alabiliriz ya da katkı, öneri, yorum yapmak isteyen katılımcılardan. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Tüm katkı sunanlara da bu kongre genelinde tüm emek verenlere de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.